Merhaba, şimdi arınma ve enerji yükseltme meditasyonunu yapmak için rahatsız edilmeyeceğin bir yere rahat bir şekilde oturabilir ya da uzanabilirsin. Gözlerini kapatıp burnundan çok derin bir nefesle karnını dolduruyor ve nefesi verirken günün tüm yorgunluklarını da dışarıya bırakıyorsun. Şimdi burnundan nefes alırken tüm vücudunla nefesi içine alıyorsun. Nefesi verirken de tüm bedeninden çıktığını hissediyorsun. Dolu dolu nefes alıp vermeye devam ederken her nefesle rahatlayıp gevşiyor ve alfa frekansına uyumlanıyorsun. Bu frekansta düşündüklerin ve hayal ettiklerin bilinçaltına ve D N A'larına işleyerek gerçekliğine yansıyacak. Şimdi geçmişte yaşadıklarından, atalarından, D N A'larına kadar kayıtlarına işlemiş olan tüm etkilerden arınma niyetiyle kendi içine doğru bir yolculuğa çıkıyorsun. Rahat ve huzurlusun. Zihninde yüksek dağların arasında melodik bir sesle akan nehirlerin arasından geçiyor, ağaçlara bakarken yeşilin şifalandırıcı tonlarını görüyorsun. Etrafında uçuşan kuşların gevşetici seslerini duyuyorsun. Rengarenk çiçekler görüyorsun. Sarı, pembe, mavi, mor ve bunların ferahlatıcı kokularını hissediyorsun. Baş döndürücü, mest edici bir koku. Doğadan ilham alarak onun gibi arınıp yenilenmek için karşındaki şelaleden akan suyun ırmakla kesiştiği noktaya doğru ilerliyorsun. Suya yaklaştığında ayakkabılarını çıkartıyorsun. Ayaklarının altındaki ıslak küçük çakıl taşları hoş bir duygu veriyor. Nehre adım attığında su ayaklarını okşuyor. Şelaleden akan suların nehirle birleştiği yere doğru güvenle ilerliyorsun. Birazdan suyun arındırıcı etkisiyle tüm yüklerinden, üzerine yapışmış tüm olumsuz etki ve tesirlerden kurtularak hafifleyeceğini biliyorsun. Vücudunun çoğunu oluşturan su şimdi bu pırıl pırıl kaynaktan gelen suyla şifalanacak. Müzikal, hoş bir armoniyle akan suyun sesi rahatlık veriyor.
Adım adım tertemiz nehirde yürürken su önce ayaklarının üstünü, sonra dizlerini örtüyor. Suyun akışı bacaklarına masaj yapıyor. Şimdi şelalenin artan sesi seni kendine çekiyor. İlk başta hafif serin gelen su şimdi ılık geliyor. Önce elini şelaleye uzatıp kaynaktan gelen suyun gücüne bakıyorsun. Ardından kolunu da akan suya uzatıyor. Ardından omzunu suyun güzel masaj etkisine bırakıyorsun. Sanki su kaynaktan akarak masaj yaptıkça omuzlarındaki tüm yükler de suyla adeta akıp gidiyor. Sonra yanakların ve saçların da suyun çekimine kapılıyor. Tüm bedenin suyla yıkanırken içinden şunları geçiriyor. Dilinle ikrar ve kalbinle tasdik ediyorsun. Şu ana kadar kendimle, ailemle ve çevremdeki kişi ve olaylarla yapmış olduğum tüm yargılama ve suçlarımı, tüm dirençlerimi, öfkemi, pişmanlıklarımı şimdi ışık ve sevgiyle bırakmaya niyet ediyorum. Her kimi farkında olarak veya olmayarak kınayıp ayıpladıysam, eleştirip yargıladıysam ondan tüm kalbimle özür diliyorum. Bilerek veya bilmeyerek kırdığım, üzdüğüm tüm canlıların yüksek benliğine özürlerimi iletiyor, beni affetmelerini diliyorum. Yukarıda kaynaktan sular güçlü bir şekilde üzerinden akıp giderken üstüne yapışan duyguların da çözülmeye başladığını hissediyorsun ve konuşmaya devam ediyorsun. Birikmiş tüm suçluluk duygularımı, korkuları, kızgınlıkları, hayal kırıklıklarını, endişe, kin ve kıskançlıkları salıveriyorum. Niyetlerinde sularla birlikte ağzından akmaya devam ediyor. Beden kayıtlarımda, bilinç ve bilinçaltı zihin kodlarımda bana, aileme, atalarıma ait olabilecek tüm duygu, düşünce, korku, kaygı, bağlantı, etki, her ne varsa tüm kişi, olay ve durumların şifalanmasına niyet ediyorum.
Yaşamıma ve bana etki eden, aile soy ağacımda yaşanmış olan tüm olayların sorumluluğunu, tüm duygu, düşünce, inanç, korku ve endişeleri güneşe, kara deliğe gönderiyor. Ve ben de bu etki ve bağlardan özgürleşiyorum. Yaşanması gereken yaşandı ve bitti. Her şey mükemmel, bütün ve tam. Aileme, atalarıma, deneyim arkadaşlarıma sevgi ve saygılarımı gönderiyor. Onların da sınavlarını kolaylıkla geçmelerini temenni ediyorum. Bildiğim, bilmediğim, enerjimi düşüren, beni olumsuz etkileyen tüm kişi, olay ve durumların benden çıkıp gitmesine ve arınmış bir şekilde yaşamıma devam etmeye izin veriyorum. Kendime yaptığım haksızlıkları da kabul ediyor. Kendimi de bağışlayıp affediyorum. Kendimi seviyor ve takdir ediyorum. Şimdi derin bir nefes al ve zümrüt yeşili renginde bir ışığın başının üst kısmından, aurandan girip alnına doğru yaklaştığını imgele. Saç köklerine ve yüzüne yayılan bu ışık geldiği her bölgeye şifa veriyor. Ve bu ışık sonra oradan boynuna ve aşağıya doğru omuzlarından sağ ve oradan sol koluna ve oradan parmak uçlarına kadar bu ışığın verdiği huzuru hissediyorsun. Şimdi bu güzel ışıkla göğsün ve kalbin bu yeşil enerji ışığıyla yıkanıyor, şifalanıyor. Bu enerji karnına, bacaklarından ayak parmak uçlarına kadar iniyor. Arınıyor ve temizleniyorsun. Enerjin komple yenileniyor. Tüm çakralarının açıldığını hissediyorsun. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler geçiyor gözlerinin önünden. Parıl parıl, çap canlı. İç organların şifalanıyor. Tüm hücrelerin yenileniyor. Elmas gibi ışıl ışıl. Auran güçleniyor. Geçmişinde ailenden ve atalarından gelen her ne varsa şimdiki zamanda ve tüm zamanlarda, boyutlarda, evrende her şeyin suyun saflığıyla yıkanıp arınıyor.
Tüm hücrelerin, organların, sistemlerin arınmış bir şekilde muhteşem, sağlıklı çalışıyor. Güçlü niyet, istek, inanç ve güzel enerjilerle her şeyin, karmaların ve anne karnındaki etkiler arınıp temizleniyor ve sen tüm alemlerde şifalanıyorsun. Çakraların açılıyor, auran canlanıyor. Sen ay gibi, güneş gibi parlıyorsun. Evrendeki sevgi, bolluk, bereket enerjisini çekme gücün artıyor. Frekansın yükseliyor. Gözlerini açtığında enerjiyle dolmuş olacaksın. Şimdi birden beşe kadar sayacağım. Beş deyince gözlerini açacaksın ve kendini mükemmel hissedeceksin. Bir, derin derin nefes al. İki, geçmişten ve atalarından gelen yüklerden özgürleştiğini biliyorsun. Üç, arınıp hafifledin. Dört, çok huzurlu ve mutlusun. Ve beş, gözlerini açıyorsun ve kendini mükemmel, fevkalade hissediyorsun. Hoş geldin. Bu meditasyonu yirmi bir gün yapmanız etkiyi arttıracaktır. Tercihen duştan önce ya da sonra yapabilirsiniz. Bir ve bütünün hayrına şifa olsun.